Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Kemalpaşazade Hazretlerinin kırk hadis şerhiyle birlikte oluyoruz. Bu e, hadis-i şeriflerin şerhini Aşık Çelebi Hazretleri kaleme almışlar. Üçüncü hadis-i şerifimizle birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimiz İmam Tirmizi Hazretlerinin sünenlerinde, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnetlerinde yer alan bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar. Esfiru bil fecri fe innehu a'zamu lil ecri. Sabah namazını e, ortalık aydınlandığında kılınız. Sabah vaktini ağartıp kılınız. Sabah namazını kılacağınız zaman. Çünkü bunun ecri daha büyüktür buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, bu hadisi şerifi eserlerinde değerlendiren alimlerimiz normalde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorulmuş. Eyyül ameli ehabbu ilallah ya Resulallah. Amellerin en hayırlısı, en güzeli, Cenab-ı Hakk'a en sevimli geleni hangisidir diye. Efendimiz Aleyhisselam es-salatu ala vaktiha cevabını vermişler. Bunu yorumlayan alimlerimiz de es-salatu ala evveli vaktiha, yani namaz vakti girer girmez hemen namaz vaktinin başında namaz vaktinin başında namazın kılınmasını e, en sevimli amel olarak Efendimiz Aleyhisselam tarif etmişler. Fakat sabah namazıyla alakalı sabah namazını isfar denilen günün biraz aydınlanması, yani artık karanlığın gidip insanların hasbelkader birbirlerini tanıyacağı bir duruma gelmesi, buna isfar deniliyor. Biz Hanefiler e, sabah namazlarını isfar vaktinde, yani hava biraz aydınlanınca kılmayı bu hadisi şerif gereğince daha büyük sevap kabul ediyoruz ve uygulamada bu yönde yapılıyor. Alimlerimizden İmam Mütarrizi El-Muğrib isimli eserinde Esfera bis-subhi edâe bis-subhi, sabah ziyalandırdı, nurlandırdı, aydınlattı demektir diyor. Hani bu hadis-i şerifte esfiru bil fecri buyurdular ya, Buradaki kullanımdan hareketle böyle ortam biraz aydınlanmaya başladığı zaman sabah namazının kılınması gerektiğini e, Efendimizin bu hadis-i şerifini böyle izah etmişler. Hidayet sahibi Merginani Hazretleri de diyor ki, sabah namazında isfar yapmak, yani tan ağarmasına kadar bekleyip kılmak müstehaptır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam esfiru bil fecri fe innehu a'zamu lil ecri buyurmuşlar. Bu hadis-i şerifin metnindeki zerafet de önemli. Esfiru bil fecri fe innehu a'zamu lil ecri. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu tür sözleri çok. Yani böyle e, sanki bir şiir söylemi gibi ama tam bir şiirde değil. Tıpkı Kur'an-ı Kerim, e, Kur'an-ı Kerim'e benzeyen ifadelerini Efendimiz Aleyhisselam'ın görüyoruz. Çünkü Efendimiz böyle buyurmuşlar. Fakat mesela Şafiilerde e, şimdi Kabe-i Muazzama'ya giden, Medine-i Münevvere'ye giden, efendim oradaki uygulamayı gören kardeşlerimiz diyorlar ki hocam Kabe'de de, Kabe-i Muazzama'da da, Medine-i Münevvere'de de iki ezan okunuyor. Birinci ezan malum teheccüd ezanı, artık teheccüd vaktinin girdiğini bildiriyor. Orada es-salatu hayrun minen nevm denilmiyor gece ezanında. Sabah ezanında ise es-salatu hayrun minen nevmle beraber sabah ezanı okunuyor <clears throat> ve normal okunduktan sonra sünnet kılınıp hemen farza devam ediliyor. Bu da İmam Şafii Hazretlerinin, Hanbeli mezhebinin, efendim diğer mezheplerin görüşü bu yönde. Onlar da diyorlar ki her namaz için, o hani biraz önce okuduğumuz bir hadis-i şerif vardı. Es-salatu ala vaktiha, yani ala vakti evveliha, namazın ilk vaktinde ezan okunur okunmaz dünya işlerini terk edip hemen ilk vaktinde namaz kılmak müstehaptır. Sabah namazı da buna dahildir diyorlar. Hanefi mezhebinin imamları ise Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun, isfar ile kılmak, yani ortalık biraz aydınlanınca sabah namazını kılmayı bu hadis-i şerifi delil getirerek daha müstehap kabul etmişler. Hadis-i şerifimizin metninde esfiru bil fecri, burada B harfi ceri kullanılıyor. Buna teknik tabiriyle biz efendim müteaddilik içindir diyoruz. Müteaddi, yani efendim bu B harfi sebebiyle sabah namazının kılınmasına tan vakti ağardıktan sonra başlamak gerekir. Bu yorumu alimlerimiz yapmışlar. Tabi bu hadis-i şerifi İmam Şafii Hazretleri de duymuş. O da bu hadis-i şerife ulaşmış. O da diyor ki buradaki B harfi müteaddi, yani o tan yerinin ağarmasını beklemeyi gerektirecek bir kullanım için değildir. Ne içindir? Mülabese içindir. Yani mülabese manasına olursa hadis-i şerifin anlamı şöyle oluyor.
Fecir vaktinin başlamasıyla gündüzün ilk vaktine namazla girmek, fecrin ağarmasından evvel namaza başlamakla olur. Hiç şüphesiz isfar vaktinden önce namaza başlamak lazımdır. Buradaki B harfinin kullanımından dolayı Hanefi mezhebi ile Şafii mezhebi arasında böyle bir farklılık olmuş. Şimdi bizde de Hanefiler içerisinde de muhtar olan, tercih edilen görüş sabah namazına başlamanın vaktinin efendim bir insanın ikinci rekatta abdesti bozulsa tekrar abdest alıp namaz vakti çıkmadan önce namazı sünnetiyle birlikte eda edecek kadar bir vaktin kalması. Böyle ölçmüşler. Yani farzı kılarken ikinci rekatta kişinin abdesti bozulsa abdest tazeleyip sünnet ve farz kılacak kadar bir zaman kalacak güneşin doğmasına sabah namazı o zaman kılınmış olacak. Şu anda yapılan uygulamada bu yönde zaten. E, güneşin doğmasına bir saat kalası Ramazan-ı Şeriflerin dışında ezan-ı Muhammedi, sabah ezanı Muhammedisi okunuyor, sünnetler kılınıyor. Bir yarım saat beklenip güneşin doğmasına yarım saat kala da farza duruluyor. Demek ki bazı böyle camilerde denk geliyoruz. Diyor ki hocam, bizim hocamız diyor yarım saat kalası durmuyor. Ya otuz beş dakika kalası, ya yirmi beş dakika, ya yirmi dakika kalası. Bu bir farz bir şey değil kardeşlerim. Bu bizim e, mezhebimizin görüşüne uygun olarak böyle yüzyıllarca, hatta belki bin yılın üzerindeki bir uygulamayla böyle bir saat kalası ezan okunuyor, yarım saat kalası da farza duruluyor. Bu bir farz değil. on dakika kalası da farza durabilirsiniz. kırk dakika kalası da güneşe doğum, doğmasına kırk dakika kalınca da namaza durabilirsiniz. Ama genel bir işleyiş, genel kabul bir saat önce ezan, yarım saat kalası da sabah namazının farzına başlanmış olsun. Hadis-i şerifi Aşık Çelebi Hazretleri şiir şeklinde nazımla şöyle tercüme etmişler. Ola vakti namaz çün dua fecir, eyle isfar ki azim ola ecir. Eyleyip zulmeti riyadan ırağ, yani amalinin yüzün kıl ağ. Diyor ki e, sabah namazının vaktini fecir zamanına ayarla, isfar vakti sabah namazını kıl ki ecrin en büyüğü olsun. Efendim nasıl böyle gecenin karanlığından sabah namazı ayrılıyorsa, bunun gibi riya karanlığından da amelini temizle, Amellerin ak pak olarak Cenab-ı Hakk'a kavuşsun diyor. Şimdi bu hadis-i şerif bize lisanı haliyle aslında bir hususu daha hatırlatıyor değerli kardeşlerim. O da nedir? Yüce dinimiz İslam'ın kelime-i şehadetten sonraki belki en önemli emri nedir? Namazdır kardeşler. Günde beş defa farz olan, hele beş defa farz olan namaz, Müslüman için olmazsa olmaz bir ibadettir. Günde beş defa kılıyoruz. Bunun zamanı, işte sünnetleri var mı? Önünde sonunda kılınacak namazlar var mı? Tesbihatları, vakti, bunların detay meseleleri, namazla ilgili detay meseleler, furu meseleler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesiyle açığa kavuşmuş. Ve bir zaman bilinci namaz bize kazandırır hayatımız boyunca. Sabah namazıyla, hatta daha evvelinde teheccüd namazıyla güne başlayan insan hem maddi olarak hem manevi olarak güne zinde başlamış demektir. Ve hele hele sabah namazının vaktini biraz böyle gündüze yakın bir vakte denk getirmek ve ondan sonra artık hayata Cenab-ı Hakk'ı anarak, hatırlayarak başlamak, hayatı böyle anlamlı kılmak bir Müslüman açısından son derece önemli bir husus. Düşünelim şimdi, hani namazını sürekli kılan kardeşlerimiz şu duyguyu bilirler. Hele hele sabah namazını geçirdiyse sürekli namaz kılan bir kardeşimiz o günün hiç tadı tuzu kalmaz. Çünkü o seherin, o sabahın bereketi kaçmış demektir. Hani bilerek bir Müslüman namazını kaçırmaz da oldu ki yorgunluk vardı, uykusuzluk oldu, şu oldu, bu oldu, hastalık vardı. Sabah namazını kılamadıysa o gün hakikaten kişinin böyle üzerinde bir yükmüş gibi geçer. Çünkü o seherin ve sabahın bereketi efendim kaçırılmıştır. Ve bizim ecdadımız ne yapardı kardeşlerim, hatırlayalım. Özellikle esnaflarımız sabah namazı kılınır, ondan sonra dükkanlar açılır, müşteri gelmiş veya gelmemiş o kısma bakmazlar. O sabahın bereketi dükkana bir dolsun, evimize bir dolsun. Bugün bizim yapmamız gereken en önemli adımlardan bir tanesi de seher vakitlerinde, sabah namazlarında ve sonrasında böyle evimizin kapısını, penceresini bir müddet açıp o sabahın hem maddi bereketi var hem manevi bereketi var. Maddi bereketi nasıl? Bilim insanları diyor ki kardeşlerim, bizim bu soluduğumuz hava var ya hava, bu havada en yoğun oksijenin bulunduğu, yani havanın en temiz, insan vücuduna en faydalı olduğu dönem ne zaman? Seher vaktinden başlıyor, güneşin doğuşuna, güneşin yükselmesine kadar olan vakit.
Şimdi o arada gerçekten Mevlamız biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de seher vakitlerinde tövbe istiğfar edenleri övmüştür. Sabah namazının ve ikindi namazının şahitli namazlar olduğunu Efendimiz Aleyhisselam bize haber vermiştir. Bu dönemlerde uyanık olan insanlar oksijeni bol süreçlerde o oksijeni teneffüs ederek hem bedenini hem de o manevi bereketi teneffüs ederek gününe başlayan insanlar elbette ki bu nimetlerden farklı olan insanlardan daha bereketli, daha böyle iç huzuruyla bir zaman geçirmiş olurlar. Hani son cümle olarak şunu söyleyebiliriz, namaz ve ezan vaktimiz de geldi. Demek ki kardeşlerim, kıldığımız namazlar, ömrümüz olursa başka ibadetlerle ilgili de buna benzer konular gelecek. İşte tutacağımız, tuttuğumuz oruçlar, verdiğimiz, vereceğimiz zekatlar, yapacağımız hac ve umreler veya vereceğimiz sadakalar, efendim kulluk namına yapacağımız ne varsa, hangi adım varsa bu adımların maddi ve manevi faydası herkesten önce bize, şahsımıza ve içerisinde yaşadığımız topluma. Dolayısıyla ya ben efendim Allahu Teala'yı kabul ediyorum ama canım kalbimde temiz, namaz kılmaya ne gerek var? E şimdi oruç tutacağım, ben aç kalacağım, bununla niye ibadet yapmış olayım ki yani? Allahu Teala'nın benim aç kalmama ihtiyacı mı var? Şimdi kurban keseceğiz. Bu keseceğimiz kurbanın kanı veya eti Cenab-ı Hakk'a ulaşır mı? Haşa. Ne ihtiyacı var Rabbimizin? O zaman kurban kesmeyelim de birisine efendim para verelim, ee, ayakkabı alalım, ne bileyim böyle şeyleri çok duyduk biz. Halbuki hangi ibadette biz emredildiysek, farkına varabildiğimiz, fark ettiğimiz veya fark edemediğimiz dünyevi, uhrevi birçok e, dünyevi ve uhrevi birçok faydası var. Dolayısıyla emir neyse onu yapacağız. Namaz kıl, kılacağız. Oruç tut, tutacağız. Zekat ver, işte kurban kes, emir neyse Allah yoluna infak et Celle Celaluhu. Bunları harfiyen eksiksiz yerine getireceğiz bir defa. Artı burada bir de önemli olan değerli kardeşlerim, zaman bilincini kuşanarak hareket etmek. Bu çok önemli. Günümüz insanı olarak bizler maalesef temposu, işleyişi çok yüksek bir zaman diliminde yaşıyoruz. Bazen oluyor ki kendimize, eşimize, çoluk çocuğumuza, eşimize, dostumuza, anne babamıza ayıracak vaktimiz olmuyor maalesef. Ama bu kadar telaşın, bu kadar zaman sermayesini bol bol harcamanın bize bir faydası yok.
Hangi ibadete, hangi söze ne kadar vakit zaman ayrılması gerekiyorsa ona o kadar zaman ayıracağız. Ki ibadetler içerisinde namaz ibadeti bizi işte zaman konusunda en fazla bilinçlendirecek, en fazla bizi hizaya getirecek ve zamanımızı dolu dolu geçirmemize vesile olacak bir ibadet. Rabbimiz bu güzel vakitlerin maddi manevi feyzinden, bereketinden istifade edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Yüce Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere Suriye'de, Myanmar'da, Doğu Türkistan'da, Irak'ta, <clears throat> daha yerlerini bilmediğimiz nice memleketlerde Cenab-ı Hakk'a olan imanlarından dolayı e, anarşiye, teröre, kargaşaya, açlığa, susuzluğa mahkum edilen kardeşlerimize yar olsun, yardımcı olsun. Onların maddi manevi kurtuluşlarına Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Orada şehit düşen günahsız yavrular, kadınlar, hastalar, yaşlılar hürmetine bu acımasızca zulümleri Müslümanlara, insanlara reva gören bu Beni İsrail belasının da en kısa zamanda belasını versin. Bütün hile ve tuzaklarını kendi başlarına çevirip Müslümanlarla uğraşacak vakit, fırsat ve imkan onlara tanımasın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.